Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ocak ayı anketinde hangi parti önde? YBS araştırmanın yaptığı anketi sizinle bugün paylaşacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bakalım YBS araştırma Ocak ayında hangi partinin daha fazla önde olduğunu tahmin etmiş. Anket sonuçları nasıl gelmiş? Bunları inceleyeceğiz. Bu video kısa olacak. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Ayrıca Ocak ayının toplam 10 adet anketin ortalamasını paylaştığımız bir video yayına girecek. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ocak, Şubat, Mart diye devam edeceğiz ve bu şekilde genel seçim için bir tahmin oluşturmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım YBS araştırma nasıl sormuş, nasıl cevaplar elde etmiş. Siyasi Eğilimler Araştırması Ocak 2025 bu pazar genel seçimi olsa 2150 kişiye sormuş. AK Parti %31.3, CHP %28.4, DEM Partisi %9.2, İYİ Parti %8.8, MHP %6.3, Yeniden Refah Partisi %4.2, Zafer Partisi %2.6, Saadet Partisi %1.8, diğer partiler %5.4 olmak üzere anketimiz bu şekilde yayınlanmıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.